Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft oynuyoruz yine. Arkadaşlar Minecraft'ta yapılar yapacağız şimdi. Mesela burada birinci seviye yapılarımız var. Bir de şurada ikinci seviye yapılarımız var ama onu sonra göstereceğim tabi. Arkadaşlar yani orada diğerleri yapacağız işte. Arkadaşlar diğerleri yapacağız. Mesela birinci seviye diyor. Evle ilgili diyor. Kolay bir baca yap. Yaparım ki. Ben olsam şöyle yapardım. Taş alırım. Şöyle çakmak koyup. Bakın ben olsam şöyle yapardım bakın. Bakın ben olsam şöyle taş alırdım baca olarak bakın. Kolay değil yapması galiba. Bakın, bakın. Bakın. Ve hayal gücü işte. Ben yapmayı çok seviyorum bir de yapıları. Mesela burayı kaplayacağız. Tamam mı? Arkadaşlar bakın bakın. Şuraya da uzun bir baca yaptım. Çok uzun hem de. Bakın çok uzun yaptım. Uzun değil. Arkadaşlar ben olsam şöyle yapardım bakın. Bak tada. Tada. Bakın nasıl yaptım. Ha. Baca ve baca dediğim böyle olur be. Hayalimdeki baca böyle işte. Ay işte şimdi sabah yapalım. Oy. Ortaya geçiyoruz. Ev yap. Şöyle basit bir şey ya. Odun. Tuğla. Heh, tuğla. Ay tuğlayı alamadım. Orta bir ev yapacağız. Ben biliyorum ve ustasıyım ev yapmaktan. Bakın. Şöyle şeyler yapardım işte. Bakın şöyle bir şey yapardım bak. Kapı da koyayım. İşte. Evin neresi tam şurası mükemmele iki kapı yapacaktım. Hayalim vallahi aşmış sınırları.
Yamuk olmadı. Ben evimi çok... Bakın. Benim hayalimdeki ev böyle işte. Bakın bakın. Şurayı da kapatırsak. Tabii meşale de koyalım. Şöyle bir tane koyalım. Ay. Yanlış yere koyayım. Düştüm. Mesela şuraya. Yok orası değil. Şimdi şuraya koyacağım ve şuraya şuraya. Güzel bir alan oldu. Oy. Benim hayalimdeki evler sınırları açmış. Aşmış. Ya biz ev yapın derseniz bile şöyle bir ev bile yaparım bile. Bakın yaptım. Bu kadar ya. Abi bu kadar değil. İster bir tane de tuğla koysak 10 numara olur. Bir de tuğla koysak. Aa, acaba tuğla merdiveni var mı? Ay, tuğla merdiven var mı? O var. Ha, bunu da yapacağım, tamam. Havalı dursun diye bunu da yapacağım, tamam. Havalı dursun diye tuğla merdiven de koyacağım. Hop hop hop. Hop. Aa. Aa, bitirdim evimi. Ay, şuraya iki tane daha koyarsak bitiyor. Bakın bitirdim evimi, bu kadar. Böyle bir ev yaparım. Ben az şöyle bir ev yaparım be. Oy. Silelim. Bakın evime bakın. Bakın iki kapısı var. Şöyle bir şey işte. Zor. Zor. Büyük bir ev yap. İyi tamam. Yine malzemelerimi alıyorum. Ay maş yaptım. Heh. Yine malzemeleri alıyorum. Al tuğla. Tuğla. Tuğla merdiven. Bu. Ha.
Kapı. Ay kapı yaptım. Kapı. Demirden olacak da sağlam olsun. Ay buton değildi. Ne nerede? Ha, şöyle yapmam lazım ha. Ha tamam. Okey, şöyle bir şey yapacağım. Şuraya, tam şuraya. Hop hop. Hop hop hop. Hop hop. 2 3. Bayağı bir güzel. Geniş alan. Şurayı da yapalım. Şurayı da eşitleyelim. Ha, şurayı da eşitleyelim. Oy. Şurayı demir kapıdan yapıyorum. Demirden. Ama tabii açmak için bir buton olacak. Her zamanki gibi yine açmak için buton olacak. Her zamanki gibi açmak için de bir buton olacak tabii. Hayalimde o cam da lazım. Dur şu kapıları sileyim. Ha, camı alıyorum. Cam. Şuraya mükemmel bir şekilde camla süsleyeceğim, bakın bak. Çünkü ben şu kolaya ay orta yapmamıştık. Baca. Yapımıza devam edelim çünkü uzun sürer. Oy. Hop. Oo. 10 dakikadır. Hop hop. Şuraya da yapalım. Süslü süslü ev. Ev diye buna derim ben. Hop hop. Wow. Hop hop hop. Arkadaşlar yapı yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Yapı yapmak benim hoşuma gidiyor. Oraya geçmeyeceğiz. Ama az sonra video bitecek. Şu yapıyı yaptıktan sonra video bitecek. Aa, şurayı birazcık da meşelendirelim. Mesela şöyle yapalım. Hop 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 hop. Mükemmel. Tamam.
Yapım çok büyük var ya. Zor. Çok zor yapı diye buna dedim ama çok zor bir yapı işte. Alın size zor bir yapı. Kaç dakika uğraşıyorsunuz sizce? Kaç dakika uğraşıyorsunuz yapmak için? Hop. Wow, wow, ay. Arkadaşlar kolaydaki gibi yine buraya üstünü meşe ağacıyla kapatıp yine tuğlalayacağım evi. Tuğlalayacağım. İşte zor yapı bununla. Bu. Zor, zor. Çok zor. Hop. Hadi hadi. Az kaldı bence. Bu yapıyı bitirdikten sonra bitiriyorum videoyu. Hop hop hop. Oy. Nerede bunu atladık. Atla. Atla atla. Ve tamam. Ve şimdi bakalım bir. Buton açtık. Güzel. Aa, şuraya da buton. Ay, düğme de koyalım. İşte öyle diyorum, buton. Değil mi? Düğme koyamaz çünkü şu meşaleyi üste alalım hemen. Düğmeyi koyabilmek için meşaleyi üste. Neyi? Ay. Evin içine bakayım, güzel. Oy, basamadım. Ay. Ne ki takıldım. <laughs> Heh. Çıktım. Yine sabah yapalım. Oo. Şimdi burayı da tuğla kaplayacağız. Çok güzel. Çok güzel. Yapın. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ben Minecraft'ta yeni bir şey keşfettim arkadaşlar. Arkadaşlar F1'e basınca seyirci moduna geçiyoruz. Bakın. F1'e bastım, bakın ne oldu. Öyle bir şey keşfettim işte yeni. F1'e bastım. Böyle bir şey oldu. Ama hala kendimizdeyiz. Oy, ne oldu? O ne? Bir şey yaptım. Galiba yanlışlıkla F2'ye bastım da. Ekran görüntüsü falan falan. Hop hop. O yine bakın. Bakalım.
Bitmek üzere. Yapım bitmek üzere. Hop, oy. Hop. Hop hop. Az kaldı, az kaldı bence. Az kaldı. Şurayı kapatıyoruz evi artık. Hop hop. Hop hop. Üçer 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 2 2 2 2 1 2 2 3. Şimdi tekrar yapıyoruz. Ay, böyle istemiyorum ama. Neredeyse bitti gibi de söyleyebilirim. Şu an bir <laughs> saniye kaldı. Heh, bitti. F1 ile bakalım. Ha. Oho. Arkadaşlar, çok güzel evimi yaptığımıza göre video like atın, abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.